Galatasaray'da resmen sakatlık krizi yaşanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Union SG karşısında 1-0 mağlup olan Sarı Kırmızılılarda teknik direktör Okan Buruk maç sonu yaptığı açıklamada Afrika Kupası'na gidecek olan oyuncuları için dikkat çeken ifadeler kullandı. Okan Buruk'un açıklamaları şöyle: tecrübeli teknik adam Osimhen, Lemina ve Jakobs ile Singo'nun Afrika Kupası'na gidecek olmasına da takıldı. Sakatlarımızı iyileştireceğiz ama bu sefer Afrika Kupası'na gidecekler. 4 oyuncumuz muhtemel Afrika Kupası'nda yer alabilir. Ligde ilk yarının son maçındaki Kasımpaşa maçında bu oyuncular olmayacak gibi. Öncesindeki Antalyaspor maçında olacaklar. Afrika Uluslar Kupası ne zaman başlayacak? Afrika Futbol Konfederasyonu tarafından yapılan açıklamaya göre 2026 Afrika Uluslar Kupası, 21 Aralık 2025 tarihinde başlayacak. Fas'ta gerçekleştirilecek olan Afrika Uluslar Kupası mücadeleleri Rabat, Casablanca, Agadir, Fes ve Tanca gibi birçok şehirde gerçekleştirilecek. Afrika Uluslar Kupası 28 gün sürecek ve 18 Ocak 2026 tarihinde sona erecek.